Zeyd bin Harise radıyallahu anh varlıklı bir ailenin çocuğuydu. Bir seyahat esnasında eşkıyalar bastılar kervanı, Hazreti Zeyd'i köle olarak sattılar. Hazreti Hatice annemiz aldı. Hazreti Hatice annemiz de onu peygamberimize hediye etti. Aradan yıllar geçti. Hazreti Zeyd, Peygamber-i Zişan'ın kölesi olarak hayatına devam ederken babasıyla amcası onun izlerini buldular. Mekke-i Mükerreme'ye geldiler. Dediler ki, oğlumuzu arıyoruz. Muhammed isminde bir zat varmış. Onun kölesiymiş. Mekkeliler peygamberimize övdüler, anlattılar nasıl üstün bir şahsiyete sahip olduğunu. Onlar da o kadar sevindiler ki o sevinçle Resulullah'ın yanına geldiler. Dediler ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu Zeyd'in anası evde iki gözü iki çeşme ağlıyor. Yıllardır gözlerinden yüreğine kan akıtıyor. Ne kadar para istiyorsan söyle bize verelim, oğlumuzu bize geri ver dediler. O da dedi ki Zeyd'i çağıralım buraya. Eğer Zeyd sizinle beraber gelmek isterse para istemiyorum. Götürebilirsiniz. Ama benim yanımda kalmak isterse siz de karışmayacaksınız. Sevindiler. Hazreti Zeyd'i çağırdılar. Harise'nin oğlu Zeyd geldi. Peygamberimiz buyurdu ki Zeyd, bunları tanıyor musun? Evet dedi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bunların birisi babam, birisi amcamdır. Biz onlarla konuştuk. Babanla amcanla konuştuk. Eğer gitmek istiyorsan para istemiyorum, onlarla beraber gidebilirsin. Seni serbest bırakıyorum. Ama eğer kalmak istiyorsan onlar da karışmayacaklar, benim yanımda kalabilirsin. Hazreti Zeyd dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ben ailemin yanındaki özgürlüğü, özgürlüğe senin yanındaki köleliği tercih ediyorum dedi. Gençler, size söylüyorum. Her biriniz benim evladımsınız. Her biriniz benim yavrumsunuz. Ciğerimden, yüreğimden bir parçasınız. Biz Hazreti Muhammed'in yanındaki köleliği bütün dünyaya tercih edeceğiz Allah'ın izniyle. Bunun için yaşayacağız. Varlık gayemiz bu olacak bizim. Bu hayatı kimsenin değil, kimsenin değil, şahısların, efendim servetlerin, makamların kölesi olarak değil, Hazreti Muhammed'in kölesi olarak yaşayacağız. Ve ahiret meydanına, ahiret meydanına o en büyük şerefle çıkacağız. Hazreti Muhammed'in kölesi olarak. Ya Rabbi, ahirete bizi Muhammed'in kölesi olarak çıkart Allah'ım. Dünyada onun kölesi bir hayat yaşamayı bize lütfeyle Allah'ım.